Evet arkadaşlar, bugün yapım Minecraft'ta biz arkadaşlar, ben Okan. Arkadaşlar bugün beraber Minecraft Egg Wars'ın ikinci bölümünde daha karşınızdayım. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Crazy Craft e, Premium Crazy Craft nasıl yükleme videomu da izlemediyseniz o videoya gidebilirsiniz. beş dört üç yine kit seçemiyoruz. Evet, başlayalım arkadaşlar, bu sefer on altı kişiyiz. Balon, baloncuk bir harita. Ha, uçak haritası. Güzel, fena değil. Şurada yumurtamız var. Şu yumurtayı kapatmamız lazım. Şuraya gideceğiz arkadaşlar. Ya şuraya ya da şu adama gitmem lazım. Şuna gitmemiz lazım. Hatırlıyorsunuz arkadaşlar geçen bölümde. Ee, nerede lan buraya? Hı, güzel. Nasıl? Eh, buradan adam top. Na, ne arıyorsun? Oo. Kardeş. Kardeşim. Kardeşim. Arkadaşlar şu demirleri sömürmemiz lazım. Demir fakirliği var bizde. Demirleri severim. De, başka diyecek bir şey yok yani. Şöyle yavaş yavaş sakin sakin toplayalım. Arkadaşlar. O adam bak geliyor, geliyormuş yani. Hadi be, birinizin de işi bitsin artık. Opera G D yazalım. on beş yirmi otuz tane lazım. Lan çıksana. Adamsın sen ya. O adam bıraktı bize kaldı. Arkadaşlar kusura bakmayın, videonun siz büyük ihtimalle yarısını göremiyor olabilirsiniz. Ben böyle yaptığımda bunu adam ikinci seviye yapmış bile. Şöyle kırk tane, kırk iki, kırk üç. Arkadaşlar yukarı gidip altın kasmamız lazım. En az üç tane. Şşt. Konuşma. Oyun niye dondu? Heh. on tane lazım. En az arkadaşlar kimse gelmesin buraya. Köyle gidelim hemen. altı, yedi, yedi hadi. Kaç saniyede? beş saniyede üç buçuk, iki buçuk olsaydı yapardım. sekiz. Kafamızda koyamıyoruz. Nasıl bir uçak? Uçakta adamlara altın veriyor, elmas veriyor. on hadi. Çok güzel arkadaşlar, hemen elmas kazmamızı biraz zırh yapalım kendimize, yemek. Kapı girişini hala tam çözmüş değilim. Herkes ortaya gitmeye başlamış. Adam ben yazayım. Ben arkadaşlar obsidian aldığını merak ediyorum. Ekran gittiyse kusuruma bakmayın.
Şöyle arkadaşlar hemen yapalım. İngilizcem kötüdür arkadaşlar. Bayağı bir kötüdür aslında. Yani öyle böyle değil, kötü. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, bu video biraz sıkıntılı bir video. Fraps bayağı bir sıkıntılıydı. Onu birleştireceğiz videolarını. Şunlardan. Ya da ver biraz yemek. Şunları almak istedim. Güzel. Adam nasıl, niye oraya gitti işsiz gibi. Bizim de ortaya gitmemiz lazım arkadaşlar. Çünkü ortadan bu sarılara akacağız. Akacağız hem de. Mavi mi sarı mı neyse onlara akacağız. Uçurdu ya. Uçurdu. Tövbe tövbe ya. Altın vardı ya. on tane altın gitti ya. En çok ona acıdım ya. Çok güzel bir şekilde düşürdüm. Hemen demir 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 sömür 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 sömür. Çok güzelim. Çok güzel ve proyum. Çok güzel bir proyum. Sarılar gitmiş, yeşillerle biz, blue'lerle biz kalmışız. Biz yeşiliz. Şuradan baktım. Kimse yok gibi. Şunu alalım. Birazcık yemek. Blok. Arkadaşlar şuranın yumurtası kırıldı mı çok merak ediyorum. Beyaz bir dakika ben varım. Kusura bakmayın. Şöyle. Devam edelim. Öldürdü ya. Lanet olsun adam. Bu da elmas açmaya gidiyor sanıyorum. Evet, çok güzel yumurtamız kırılmış. Arkadaşlar ilk bölümümüz acı bir şekilde kaybettik. Arkadaşlar hemen buraya L A V yazmak istiyorum. Adam geldi kırdı. Bakalım şurada on yedi yirmi dört varmış. Arkadaşlar kısa şeylere gireceğim. Uzunlar daha hızlı bitiyor ama iki ikiymiş. Ben de Türk'üm yazayım şuraya. Kimmiş bu? Craft X Jumping Girl.
Fark etmez yazayım. Kimdi o adam Türk olan? Eot Unfi. Eot Unfi bulamadık ki adamı da. Her neyse ya. Evet Unfi'yi bulalım. Bulamadık da adamı da ya. Arkadaşlar arıyorum arıyorum. X John bir Girl başka bir yerde. Evet, evet Unfi'nin sarı, onlar turuncu. Biz hangi rengiz? Biz griyiz. Hep de gri oluyorum. Baya yakın arkadaşlar. Güzel. İki kişi takım olmak da güzel aslında mantıken. Hem şunları hem de şu altınları hızlı bir şekilde sömürdüm. Bu adam inşallah bana gelmez. Biraz demir kasar. Give the gold. üç please. Aha, ben de sana izin ver, a, vereceğim ya ben de sana yarramın başı. Tövbe tövbe ya. Ben şunu hemen almak istiyorum. Şöyle adam gel gele dursun. Gelmesi iyi benim için. Engelliye bak. Ana ana sen kimsin de benim şey yumurtamı kıracaksın. Şöyle gideceğim. Şunu şöyle, benim yumurtamı, benim yumurtamı, benim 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 benim. Bizim adam enayi çıktı. Bizim adam arkadaşlar. Şunun da yumurtası çok güzel. Arkadaşlar bu adamın yumurtasını kırabildik. İşler süpürüldü. Bizim gri adam buraya gitmiş diye anladım. Bizim adam herkesi fakladı. Hop güm. Düşmedik, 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 düşmedik. Oha. Adamın ikisi birden arkadaşlar azgın bir şekilde öldürdüler. Azgınlar ya. Şunu alacağım. Birazcık yemek. Bir de blok. Oyun benim. Tamam. Çok güzel. Aynı takımlarınız güzel güzel. Kardeş burada kim bu? <laughs> Kendim aşağı attım ya. Ne kadar pro bir insanım arkadaşlar gerçekten de. Acele yapınca böyle oluyor.
Şuradan şöyle kaçacağım. Benim takım öldü. Kesin öldü. Konayım şuraya ve şuraya. Arkadaşlar yine yumurtamız kırıldı. Yine tek başımayız. O adamı öldürmek, öldürüp incimi çıkarmam lazım. O adam büyük ihtimalle gelmeye çalışacak. Tabi şunları almazsak biz de öleceğiz. Şöyle. Bu sefer daha dikkatli olmam lazım. Bizim adamda iş yoktu bu, bu el ya. Bu el benim de bir suçum yok. Adamda iş yoktu. Kardeş ben oraya giderken sen niye base'i boş bırakıyorsun ki? Ya niye ya? Ya ne güven? Şöyle şunları da bloklara yatıralım. Bu akşam gayet iyi vuruyor beş. Tahmin ettiğime göre şeyle aynı vuruyor. Taş kılıçla. Şu demirleri please alacağım. Adam bana mı geliyor onu anlamış değilim. Blok niye oraya koyamayız? Niye? Ne kadar saçma ya. Hemen yol yapayım şöyle küçük bir tane. Şöyle hemen ağaca. Güzel kavga olsun. Yumurtaları orada diye tahmin ediyorum. Gerçekten de ya. Yarım kalple ya öldük ya.
Arkadaşlar şey yedik ama ya var ya, küfür edeceğiz illa vallahi, Kur'an çarpsın ki ya. Kusura bakmayın. Bir video çekeceğiz, üç video çıkıyor ya. Lanet olsun ya. Bunu alamıyor muyuz? Her neyse, şöyle bakıyorum. Bu başlamış mı? İyi, tam başlarken geldik, yine alamıyoruz. Kiti çok güzel. Kaç öldürme <coughs> Kaç öldürmeme de bakamıyorum. Arsayım da. Bu arada hmm, demir nerede? Demir, demir, demire güzelce yumurta yaktar bulamadım, bulamıyorum ya bazen. Burada pembe, mavi, bu pembeye git. Evet, yumurtalar bir de mavinin oradaysa bizim de şu arkadadır. Çok güzel yere gö-, gömdük. Şunu, şunu al, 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 al. Onlar benim, bunlar da benimse tam oldu. Tam oldu, tam oldu. Yumurtamız köşede hemen. Ya adamım dört tane lazım ya. Oron please. Yok. Please. Adamlar biraz şaşırsınlar arkadaşlar. Yok please anla, kimse anlamaz zaten. Yok. Amk. Yazayım da anca anlarlar arkadaşlar zaten. Şöyle bekliyorum. Bir saniye arayla veriyormuş. yirmi ayrına. sıfır yetmiş beş yirmi gold'um da yok gibi adam bu. Şöyle bakıyorum etrafıma, gelmek isteyen çakallar var mı? Bence var, bunlar bize düşünüyor. Şöyle kazmamı alayım. Kazmayı aldık. Adam Allah razı olsun. Bot attı bize. Ne kadar iyi takım arkadaşımız var değil mi arkadaşlar? Adam bize zırh yapmış. Özürlü. Biz o kadar kendimize zırh yaptık. Daha takılacak gerek yok. Daha takılacak gerek yok. Allah razı olsun. Takım takım tim tim. Bana blok lazım. Ben iyi. Benim iyidir. Ben iyi. Bunun arkadaşlar yumurtası arkada mı acaba? Anlamıyorum ki ya. Pinklerinki kırıldı. Ana oha! Ya ben böyle blok bug'ına sokayım ya. Böyle blok bug'ının ta anasının. Blok bug'ını hiç sevmiyorum. Hayatımda nef-, en nefret ettiğim şey arkadaşlar blok bug'ı ya. Lanet olası blok bug'ı.
Lanet olsun blok bug'ı. Blok bug'larını hiç sevmedim. Lanet olsun blok bug'ı. Videodayken yapma, videodayken kurban olayım, videodayken yapma ya. Videoda olmasa ne güzel topluyorduk biz burada ya. Kendi kendimize. Bu adamlar bize gelmeye çalışmıyor. Adamlar arka, arka tarafını büyük ihtimalle bizim aslında şu adamlara gitmemiz lazım. Çünkü kimse bunda çakmıyor köfteyi. Bir bakmak istiyorum, yumurtalara bize bakıyor mu? Yumurtalar şu akşam o adamlara gidiyoruz. Aman abi. Geliyorum. O adam bizim adam gidiyor. Bizim adam çakal. Çıktı. Mübarek ya bizimki. Şöyle bloğumuzu alalım. Şu adamı hemen hemen hemen. Şuradan şöyle şöyle adama yardım. O bizim adam <laughs> oraya bıraktın. Niye öyle yapıyorsun ya? Yapma adam ya. İkidir ölüyoruz ya. Bizim adam turuncu muyduk biz ya? Kom evet turuncu bizim adam arkadaşlar orayı ele geçirmiş. Ne kadar cani, ne kadar psikopat adam ya. Suriyeli eleman ya. Helal sana adam, adam seni sevdim. Hadi altın blok, seni de seveceğim, bir tane daha ver. Adam biraz bizim gibiymiş. Şu adama gideceğiz, kesin gideceğiz arkadaşlar. Bu sefer düşmeyeceğim ya. Bu sefer lanet olsun. Düşen düşenin laneti girsin. Tövbe lanet malet de diledik ama. Ben şöyle. Arkadaşlar oyun sesi çok geliyorsa kusura bakmayın.
O adam öldürdü beni.
Bir saniye. Bir saniye geliyorum.
Kanka mukavva var mı?
Kanka mukavva falan hiçbir şeyim yok kanka. Ayrı bir sor.
Ayrı gelirim.
Bende karton yok. Kusura bakmayın, geri geldim. Arkadaş geldi. Şunu şöyle atacağım. Like atmayı ve abone olma, olmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir blok bakın da dayanamam, oyundan çıkarım. Bu adamlar anlamasınlar diye biraz aşağıdan yol yapayım. Benim taktiğim bu. Ya belki biraz mantıksız taktik olabilir ama bence çok güzel bir taktik. Bizim e, biz sunucuyuz. Bizim adam yaşıyor. Kafasına göre takılıyor yanında da. O adam da beni base'de sanıyor büyük ihtimalle. Şöyle şöyle şöyle.
Şunu şöyle. Şöyle şöyle vur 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 vur. Öldü. Bir taneyi öldürdük. Güzel güzel güzel. Buradan kıyam mı burası? Mor, ha, mor bitmiş. Morların neslini tükettik. Çok güzel, çok güzel. Mor prosuyuz. Sanki bir adam gördüm. Yok, adam değilmiş. Ben biraz kör, körüm dedi. Kusura bakmayın, kör gibiyiz ya. Şunu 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 şunu. Şöyle bak, giyin, tamam. Bu bizi fark etmez ya arkadaşlar, bunlar büyük ihtimalle. Bunlar aklına bile gelmez çünkü. Tamam, ooo, base'leri bomboş, base'leri bomboş. Hangiler bilmiyorum ama base'leri bomboş. Kesin bir şekilde söyleyebilirim, base'leri bomboş. Havuç yemekte gayet istiyordum. İnşallah bu oyun bizim olur. Bizim daha o. Ama arkadaşlar bu sefer siz de gördünüz. Bu sefer siz de şahitsiniz. Bu sefer blok bug'ını siz de gördünüz. Blok koydum, blok kayboldu. A adam sende var ya, aç köpek ya. Siktir git ya abi, gidiyorum ben ya buradan. Burası artık benim base'im değil. Oradan da bloklar, blok bloğumuz yok diye geçemeyeceğiz herhalde. Acı sen ne topluyorsun ya, git ortaya ya. Suriyeli misin nesin adam ya. Bu da blok bug'ı olup duruyor ya. Sevmiyorum ben bu bug'ları. Yanlış görmesem orada bir adam bizi bekliyor. Arkadaşlar keşke bir kitimiz olsa, bir andezit mandezit bir şeyimiz çıksa var ya. Müthiş olmaz mı sizce? Arkadaşlar bir tanesinde iki tane altın elma veriyor diye biliyorum. Altın elma verince adamlar er ölüyor, adamlara atıyor, bir daha ölüyor, bir daha atıyor falan, kafası güzel. Ya bir adam öyle yapıyordu. Güzel bir taktik. Şunu aldık. Şöyle risk almayacağım arkadaşlar. Tabii ki blok bug, blok bug'ı da bir risk ya. Gördüyseniz yanında bir adam, şey yanında değil, yan base'de bir adam var. Beni gördü büyük ihtimalle. Geliyor. Şunları şöyle, biz de salaz malız görmüyoruz. He, onlar beraber değiller. Ya yine yine ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Bu sefer ölmeyeceğim. Bu sefer ölmeyeceğim. Ne kadar yediysek de damage, ölmeyeceğim. Böyle ölmeyeceğim ya. Bu sefer ölmeyeceğim. Bakın kar, kardan geçilmiyor ki. Şunu yiyeyim şurada arkadaşlar bari bir ya.
Şöyle. Adam kucağıma düştü. Siz de gördünüz herhalde arkadaşlar. Adam yarrak istiyorum dedi, kucağıma atladı. Şöyle. Yumurtayı nasıl bulamadım onu anlamadım. iki X game bir şeyler yazdı. Oha, bug'ı da gördünüz. Yine bug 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 olduk ya. Bug ya. Adam kayboldu. Ben mi göremiyorum? Oo, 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 sakin sakin sakin. Şampiyon sakin ya. O adama da adam geliyor, onlar kapışa dursun. Bizim adam gelmemiş. Tabi demir yine az burada. Burayı biraz korumamız lazım. Bizim adamın nerede olduğunu bilmiyorum ama yaşaması iyi.
Yok. Eee nasıl olmuş? Eee nasıl?
Senin mi?
O, o, adamın adamı e, nasıl olmuş?
Hmm, anladım. Sen ne oynuyorsun?
Bak senin çektim bu. Bu senin adamlar var.
Tamam Onur, dur. Şöyle yapalım. Unuttum videoda oldum ben bir an ya. Şöyle gitmek o. Adam da İngiliz tabi. Fofist. Ben blok lazım diyor da sen. Oy tamam. on diamond. Bizim diamond'ımız varsa, bizim diamond'ımız olsa diamond senin olsun ama bende de diamond yok ki. No diamond. Ver yazalım şuna. Neredesin? E, on diamond'ı var herhalde, nerede? Neredesin yazalım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz bir şey sorar söyler. E, nerede olduğunu söylemiyorsun. Diamond diamond. Adam bende on diamond olsa senin olsun. Tabii de bende bir diamond olsa biz tim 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 sarı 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 sarıları severim, sarıları severim. Oo. Arkadaşlar bu yumurtası daha kırılmamış ki. Gördünüz siz de değil mi? Attack the center anlamıyor.
İngiliz. Ben İngilizce bilmiyor ki. Bakın gördüğünüz gibi adamı gördünüz. Sarılar bunun yanındaymış. Demek ki ona gideceğim. Yellow go yazayım. Şöyle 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 vur kafasına, vur kafasına, vur kafasına, vur, vurdum. Kafasına kafasına vurdum. Gördünüz. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Böyle adamı öldürürler işte. Prolog paşa bela. Ama arkadaşlar kesin be-, bizim yumurtayı kıracaklar. Help yazıyor ya. Vuracağım ama he. Ölürsen öl o zaman amına koyayım. Adam ya, ben kendimi daha koruyamıyorum, seni mi koruyacağım? <laughs> Adam da işsiz gibi yardım istiyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Ver yazdım, söylemiyor da. Ee, ben şimdi sana bir şey ver. Aa, adam ortada mı? Bakalım arkadaşlar, bu mavi. Bu yeşil sanırım, bu siyah, sarılar yok. Ortaya bir gitsek mi şunlardan ya? Arkadaşlar ortada ne olduğunu leş gibi merak ettim. Şöyle gideceğim de. Burada bir adam var. Şöyle zırha gerek yok. Bu da help yazıyor ya. Sokasım geliyor adama, help yazana. Sevmiyorum help yazmayı ben ya. Bizim yumurtamız açık mıymış? Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu videoyu da burada bitirelim. G G olduk. Kazanamadık bile. Yumurtaları kırmayı becerdik ama kazanamadık. Kazanmamayı da çok severim sanki. dört kere kazanmış, seksen beş öldürüm, doksan iki ölüm, yirmi altı girmişiz, on üç yumurta kırmışız, blok plate, blok broken, blok walked. beş saatimizi burada harcamışız. Güzel. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like abone olmayı unutmayın. Bye bye.